Taner, seni davet edelim. Sen çok çalıştın, bakalım kaç kilo verdin?
Vallahi ben hiç yerimde durmadım ki zaten. Biri oradan biri o dala. O daldan bu dala.
Sağlık kontrolündeki kilon şu anda önümde. Bana şu andaki kilonu söyler misin?
yetmiş iki.
Ne?
yetmiş iki.
yetmiş iki kilosun.
Hmm.
Survivor'a katılırken kilonu söylüyorum. seksen altı. on dört kilo.
Yeah! Rekor bende. İşte gerçek Survivor'cı Acun Bey. Gerçek Survivor'cı verdiği kilolarla belli olur. Bunu yazıyorum. Altına da Taner'in imzasını atıyorum. Ve en çok kiloyu veren, tabii en çok kiloyu veren esas Survivor'cıdır.
on dört kilo.
Bu gerçi bunu altına bir imza, imzamı da attım. Üç tane imzası. on dört.
on dört kilo vermişsin. Taner peki e, kilo yüzde olarak da hesaplanması gerekmez mi sence? Şimdi bir bayan elli kiloysa on dört kilo veremez ki.
Acun Bey şimdi şöyle söyleyeyim ben.
Diyelim.
Bu kiloyu verdiysem burada benim emeklerim var. Balığa gitme var. Zıpkından dalma var. Ondan sonra ağaçlara çıkma var. Uçma var. Oradan atlama var. Bilmem helikopterin stresi, uçağın stresi hepsi birleşti.
Yok. Ben senin, ben senin dün de söyledim. Ee, bir giriş resmin var bizde. Yönetmenimiz Mustafa'dan rica ediyorum şu anda.
Evet.
Ee, o resmi göstersin bize ki hepinizin e, önce ve sonralarını daha sonra mutlaka kullanacağız. Fakat şu anda değil tabii ki Ada Konseyi'niz. Sadece senin bir ilk günkü resmini gördüm geçen de. Sen hakikaten on dört kilo vermişsin.
Evet evet bayağı bir
O sakallar biraz yanaklarını dolu tutuyor. Normalde yanaklar bayağı çökmüş.
çok çöktü ya.
Helal olsun.